Akıllı kızım benim.
Canım benim.
Akıllı kızım.
Nasılmış Melek kızımız?
Daha iyi gibi.
Bakalım.
Buyurun.
Bakalım ne kadar iyi.
Buyurun. Doktor bey, sonuçlar belli oldu mu?
Melek'te beta çıktı.
Yani?
on günlük bir antibiyotik tedavisiyle sapasağlam olur. Tabii çok titiz bir tedavi süreci. Çok dikkat edip ilaçlarını vaktinde vermek gerekir.
Tamamen iyileşecek değil mi? Kalıcı bir etkisi falan olmaz.
Aslında dikkat edilmezse, tedavi gerektiği gibi yapılmazsa bu hastalık yineler. Ama sizin çok dikkat edeceğinizden hiç kuşkum yok. Melek hızla düzeliyor. Tabii anne sütü alıyor olması direncini artırıyor. Zaten bir on gün sonra yeniden görmek isteyeceğim Meleği. Bazı testleri tekrarlayacağız. Hastalıktan tam olarak kurtulduğuna emin olacağız.
Tamam.
Birazdan reçetenizi yazıp hemşireyle yollarım. Sonra da taburcu olursunuz. Bu seferlik ucuz atlattık diyelim, bununla mutlu olalım. Olur mu?
Olur.
Beklenmedik bir tepki gördüğünüzde lütfen beni arayın. Ya da hemen buraya gelin.
Tamam.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Bak iyiymiş Melek. Ucuz atlatmışız neyse ki.
Gel evladım. Geç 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 otur bakayım şöyle. Heh.
Ne var, ne oluyor anne?
Dün Fikricimle konuştum. Biz karar verdik, buraya taşınıyoruz.
Ne diyorsun anneciğim ya? Bu da nereden çıktı? Hem hiç öyle şey olur mu anne?
Bal gibi olur. Hemen taşınıyoruz.
İş, güç, ev, hepsi Ankara'da. Olmaz anne.
Evse al sana yalı. İşse koca şirkette sana göre iş mi yok? Topla pılını pırtını yerleş yanıma. Böyle aklım hep sende kalacak sonra.
Ya Kenan? O ne olacak?
Bırak şu asalığa düşünmeyi, kalsın bir başına. Tek celsede boşarım ben seni. Çocuklarının geleceğini düşün.
Aa, aa, konuşmanızı böldüm sanırım. Hayırdır, bir şey mi oldu? Önemli bir şey yoktur inşallah.
Düşün taşın kararını ver, benden söylemesi.
Aa, ne oluyor canım? Ne kararıymış bu?
Sizi ilgilendirmez cancağızım. Ailevi bir mesele.
Oh çok şükür. Nasıl, iyi mi?
Şşş, uyuyor.
Sessiz ol, uyuyor.
İyi, korkma ablası. Yatağına yatırır mısın Meleği?
Hı hı. Mehmet, bir yorgun kahvesi içelim mi? Ha?
Kahve gibisi yok derim.
Al bakalım, afiyet olsun. Vallahi kahveyi sonuna kadar hak ettin.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir daha böyle bir gece yaşamayız.
Üf, İnşallah. Hiç bitmeyecek sandım.
Aa, Pınar'lara haber verecektik, ölmüşlerdir mi?
Otur otur. Ben çoktan aradım bile.
İyi yapmışsın. Bugünkü toplantıyı da kaçırdım. Ayıp oldu adamlara ya. Nereden bilecektim ki Melek'in hasta olacağını?
Hayatım olsun. Kızımız iyi olsun da kaçan toplantı olsun. Hallederiz toplantıyı. Hatta sen bugün işe gelme.
Vallahi çok iyi olur Mehmet. Melek'le ilgilenirim. İyi o zaman toplantıyı da yarın sabah ertelerim.
Tamam. Yarın şu avukat işini de halledelim.
Tamam edelim.
Taner bir bakar mısın? Sanki bunda bir şey eksik gibi. Baksana.
Ben böyle durumlarda eskizi doğruca çöpe atarım. Üzerinde düşünüp zaman kaybetmem. Eksikse olmamış demektir zaten.
Vallahi süpersin.
Ha, bu arada kumaşlar için beklediğimiz mail geldi. Her şey yolundaymış.
Harika.
Zamanında teslimat yapabilecekler.
Harika.